Geçmeyi başardı. İlk top, ilk hücum şansı Manisa Büyükşehir Belediyespor'un.
Manisa Büyükşehir Belediyespor basketbol takımı derbi maçında Akhisar Belediye basketbol takımını evinde ağırladı.
Fatih pot altında bomboş. Berkay köşede. Üçlüyü gönderiyor Berkay.
Karşılaşmayı Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay, AK Parti Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık, Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Milliyetçi Hareket Partisi Manisa İl Başkanı Murat Öner, Ülkü Ocakları Manisa İl Başkanı Nazmi Akçay, Kulüp Başkanı Mehmet Güzgülü, Basketbol Şube Sorumlusu Bora Çaylan'la Yönetim Kurulu üyeleri, M H P Şehzadeler İlçe Başkanı Şener Özten, Büyükşehir Belediyesi Teftiş Kurulu Başkanı Ahmet Türküler, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Erman Aydınyer de tribünde takip etti. Mücadele iyi başlayan taraf ev sahibi Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulübü oldu. İlk dakikalarda Berkay Sinirlioğlu ile bulduğu isabetler sonrasında skor üstünlüğünü ele geçiren Yeşil Beyazlı ekip birinci periyodu on dokuz on altı önde kapattı. İkinci periyotta da üstün taraf olan Manisa B B S K, Tunahan Dikmen'in hücumdaki etkili oyunu sonrasında soyunma odasına otuz dokuz otuz bir önde gitti.
Ekstra pasta başarı var, bir basket, bir de faul.
Üçüncü periyotta oyuna ağırlığını koyan Manisa'nın yeşil beyazlı dev adamları Tolga Kaan Birer, Akın Kandemir ve Deante Watkins'in etkili oyunuyla otuz üç on ikilik skorla periyodu önde geçti. Final periyoduna yetmiş iki kırk üçlük skorla gidildi. Son periyotta da oyunu kontrolünde tutan yeşil beyazlı ekip mücadeleden doksan altı altmış üçlük skorla farklı galip ayrıldı.
üç sayılık isabeti. Bir bu eksikti. Bunu da
Tunahan Dikmen on dört sayı on bir reboundluk performansıyla double double yaptı. Tolga Kaan Birer on dört sayı beş rebound dört asist. Yeni transferlerden Jack Pagenkopf da ilk maçında on üç sayısıyla çift haneli skor üretti. Deante Watkins on iki, Berkay Sinirlioğlu on sayılık performanslarıyla çift haneli skor üreten diğer isimler oldu. Akın Kandemir sekiz, takım kaptanı Recep Doğrusöz'le Fatih Can Titiz yedi, Sercan Topçu beş, Kaan Oray dört ve Mustafa Baki Görür de iki sayıyla mücadeleyi tamamladı. Maç sonunda basketbolcular karşılaşmayı değerlendirdi.
Zor bir maç olacağını biliyorduk. Elimizden geleni yaptık, mücadele ettik. Fakat olmadı. Yapacak bir şey yok. Biz yine e, önümüzdeki haftalarda çıkıp elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Karakterimizi koymaya devam edeceğiz. Kalan herkese başarılar diliyorum.
I think as a team we started off a little bit slow, but uh, we really picked it up in the second half.
E, maça biraz yavaş başladık ancak, ancak ikinci yarıda tempomuzu yükselterek e, aradaki farkı oluşturmayı ve kazanmayı başardık.
And I mean, uh, since the time I've been here, everything I've seen is this team can can really play. So we saw that in the second half, and we we won up by thirty points.
Rakibimizin durumunu düşününce konsantre olmak, e, maça tam anlamıyla odaklanmak biraz zor ol- olabiliyor.
Any comments?
Ancak biz e, bunu başararak e, İkinci yarı boyunca farkı arttırdık ve maçı da otuz sayılık bir farkla kazanmayı başardık.
Um, I just had Fun time playing with my teammates, so it was a good day. We got a good win.
E, yeni takımda ilk maçıma çıktım. Benim için e, çok güzel bir galibiyet oldu. Aynı zamanda da gayet iyi bir oyun ortaya ser koyduğumuzu e, düşünüyorum.
I just had a fun time playing with my teammates, so it was a good day. We got a good win.
Mücadeleyi değerlendiren Manisa Büyükşehir Belediyespor Basketbol Takımı Baş Antrenörü Ceyhun Cabarak ise oyuncularını tebrik etti.
Evet, öncelikle oyuncularımı, teknik ve idari ekibimizi tebrik ederim galibiyetten ötürü. Ee, ikinci devre oynadıkları ciddi oyun için e, oyuncularıma teşekkür ederim. Çünkü ilk devre istediğimiz gibi açmadık, yumuşak açtık, rakibin kolay sayılar bulmasına izin verdik. Ama ikinci devre o görüntüyü değiştirdik, tersine çevirdik. Onların da eksikleri vardı zaten mevcut kadrolarından ve e, dirençlerini kırdık. E, unutmak zorundayız bir an evvel çünkü beş tane daha çok önemli maçımız var. Maç maç gitmek zorundayız. Önümüzdeki haftada deplasmanda Gemlik'te oynayacağız. Orası da zor bir deplasman. Çok genç, enerjik bir takım. İyi organizasyonun parçaları, iyi, önemli geleceğin oyuncu adaylarını barındıran bir kadro. Dolayısıyla çok ciddiye alıp e, en iyi şekilde çalışıp bu hafta cumartesi günkü maça hazırlanmamız lazım. Akhisar'da kalan maçlarında başarılar dilerim. Teşekkürler.
doksan altı altmış üç.